Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda faktöriyel konusunu ele alacağız. Önemli bilgilerini verip örnek sorular çözüp geçeceğiz. Bu videoyu tekrar çekiyorum arkadaşlar. İlk videoda biraz görüntü sıkıntı olduğu için. E, dilerseniz hemen şöyle başlayalım konumuza. Şimdi arkadaşlar birden n'e kadar olan sayıların çarpımına n faktöriyel denir diyoruz. Tanımımız bu. Şimdi n faktöriyel ifadesini açarken n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki çarpı şeklinde nokta nokta üç, iki, bir de bitiyor. Yani birden n'e kadar olan burada açtığımız sayı neyse bir eksiği şeklinde açılarak çarpım durumunda yazılması bizim için tanımı olmuş oluyor. Bu tanımı bizim için önemli. Şimdi gelelim bundan başka neler bilmeliyiz? Tabi sıfır faktöriyeli, bir faktöriyeli, iki faktöriyeli, üç faktöriyeli, dört, beş ve altı faktöriyele kadar bilmeniz, aşina olmanız yeterlidir arkadaşlar. Şimdi şu ikisinin sıfır ve bir faktöriyelin ikisi de birdir. Ve bunlar daima tek sayılardır. Neresi için? Tam sayı çeşitlerinde lazım olabilir, karşımıza çıkarırlar. Bilgimiz olsun. iki çarpı birden ikidir. üç çarpı iki çarpı birden altıdır. dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dörttür. beş çarpı dört çarpı üç çarpı ikiden ve birden yüz yirmidir. altı, beş, dört, üç, iki ve birden yedi yüz yirmidir. Şimdi burada da iki faktöriyelde dahil sonrasında gelen bütün faktöriyelli sayılar arkadaşlar çifttir. Çünkü bize yine tam sayı çeşitlerinde lazım olabilir, karşımıza çıkarırlar. Bu bilgiye dikkat edelim. Şu beş faktöriyel de dahil sonrasında gelen sayıların faktöriyelli tabi birler basamağı sıfırdır. Bu da bizim için önemli soruları çözerken. Şimdi bu notlarımızda bakın dikkat edeceğimiz bölüm şuradaki kısım tanımımız, bir de soru çözümü için bir not atalım arkadaşlar. Şimdi faktöriyelli sayılarda daima büyük olan sayı küçük sayıya benzetilerek çözüm yapılır diyebiliriz. Yani asla küçük sayıyı büyütemeyiz. Faktöriyelde büyük olanı küçüğe benzetilerek çözüm yapabiliriz. Notlarımız bunlardı. E, K P S S lisansta ve D G S'de karşımıza net bir şekilde soru olarak yıllardır sorulmuş. Özellikle lisanslara her yıl sormuşlar. Buna da dikkat edelim. T Y T kardeşlerimiz için de soruların içerisinde bir başka konularda kullanmamız gerekiyor bu bilgileri. Şimdi geldik. X faktöriyel sayısının sondan dokuz basamağı sıfır olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş soru bize. Şimdi arkadaşlar bir sayının sondan kaç basamağının sıfır olduğunu belirleyen on ve onun kuvvetleridir. Yani on ve onun kuvveti. Peki bundan dolayı onun içerisindeki iki ve beşi büyük olan asalı seçerek bakacağız. Hocam sayıyı sürekli beşe bölüp bölümleri topladığımızda sondan kaç basamağının sıfır olduğunu buluyorduk değil mi? Evet. Şimdi o zaman ben şunu düşünüyorum. Hangi sayıyı beşe sürekli böler bölümleri toplarsam dokuz elde ederim? Ona bakıyorum. Hemen geldim. kırk bunun için uygun bir sayı. kırkı beşe böldüm. sekiz kere var. Bir daha beşe böldüm. Bir kere var ve toplamda dokuz bakın. otuz dokuz olur mu hocam? Bakalım hemen. Bir aşağısına bakıyorum. sekiz diyemiyorum. Artık yedi. Bir daha beşe böldüm. bir ama burası sekiz yapıyor. Bu bizim için uygun değil. Peki bunu bozan hangi sayı var? kırk bir uygun, kırk iki uygun, kırk üç uygun, kırk dört, kırk beş dediğim zaman bunu dokuz, beşe böldüğümde dokuz kere vardır. dokuz kere beş kırk beş yapar. Bir daha beşi yer. O yüzden ona çıkar. Burada da sınır sayımız. Demek ki kırktan kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dörde kadar alıyormuş. Sondan dokuz basamağı sıfır olan faktöriyelli sayılar bunlar. Bu yüzden burayı topla diyor bize. Hemen toplayalım. dört, yedi, dokuz, on. onun sıfırı bir elde. bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı dörtten yirmi. Bir de elde var. yirmi bir deriz. iki yüz on cevabına ulaşırız. Ceyhan dedik. Geldik bir aşağıda bir başka sorumuz var. yirmi üç faktöriyel altı yirmi dört faktöriyel işleminin sondan kaç basamağı sıfırdır? Şimdi sayılar birbirine yakın olduğunda bunun üç tarz sorusu var. Bir tek başına sayı veriyor. Sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Bu tek bir sayıyken sürekli beşe bölüp orada yaptığımız gibi bölümleri toplayacağız. Birbirinden uzak sayılar veriyorlar. O zaman küçük olan sayıyı dikkate alacağız. Sürekli beşe bölüp bölümleri toplayacağız. Ama böyle yakın tercih ettim. Önemli olan bu. Hemen izah edelim.
Ortak paranteze alıyorum. Küçük olan parantezine yakın sayıları ortak paranteze alıyoruz. yirmi üç faktöriyel parantezini açtım. bir artı yirmi üç burada var. yirmi dördü gerekiyor. Kapattık. Sonra yirmi üç faktöriyel çarpı yirmi beş oldu. Şimdi şu yirmi üçün içindeki beşleri bir kontrol edelim. dört kere var. Bir daha bölemiyorum. Bu yüzden dört burada kaldı. Bunun dışında şu sayıyı sürekli beşe bölmüyoruz. Bu artık sayımızın içinde beş çarpanı var mı? beşin karesi burası. Var arkadaşlar. iki tane var. Bunu da bunun üstüne ekliyoruz. dört artı iki altı basamağı sıfırdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Ceyhan olacak cevabımız. Yoksa cevap dörttür. Devam ediyoruz. Bir başka soruyla diyor ki sıfır faktöriyelden iki bin on üç faktöriyelin toplamının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Bu tür sorularda içinde çarpan bulunduruyorsa tam bölünür arkadaşlar. O zaman dokuz çarpanını nereden itibaren bulundurur? dördü yazsaydık, beşi yazsaydık, altıyı yazsaydık şu altıdan itibaren burası kalan sıfırdır. Neden hocam? Çünkü altının içinde altı, beş, dört, üç, iki, bir diyeceğiz de şuradan üçü, şuradan üçü yakalayacak, dokuz çarpanı bulunduracak. altının gerisinde vardır. Olmayan kısım şu kısımdır. Hemen onlara bakıyoruz. beş faktöriyel yüz yirmi idi. dört faktöriyel yirmi dörttü. üç faktöriyel altı idi. Bunlara aşina olduk. iki faktöriyel iki. Şunlar da bir birdi. O zaman iki, bir, bir şeklinde burayı toplarsam altı, on, on iki, on üç, on dört. Bakın iki, dört, on, on dördün dördü. Elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde beş. yüz elli dört. yüz elli dört sayısının dokuza bölümünü kontrol ederken rakam toplamına gitmemiz kafi olacaktır. Rakam toplamı beş, dokuz, on yaptı. Bir daha topladım. bir artı sıfırdan bir oldu hocam. bir dokuza bölünmez, kalan düşer. Yani cevap Denizli olacak. Geldik bir başka soruya. Bir sadeleştirme sorusu ama n x nedir diye sormuş. Çünkü on bir ifadesine eşit vermiştir. Ne demiştik? Büyük olan sayıyı küçüğe benzetebiliriz. O zaman şu sayı büyükse buna kadar açıyorum. Nasıl hocam? Şu şekilde. Hemen x eksi bir çarpı x eksi iki de faktöriyelde bıraktık. Burada x eksi iki faktöriyelde kaldı. Artı yanında x eksi iki faktöriyel vardı. X eksi üçe yürüttüm. Bıraktım. X eksi üçü ayarlamış olduk. on bire eşitmiş. Şöyle bir sadeleşti. Şöyle bir sadeleşti. Elimde ne kaldı? X eksi bir, x eksi iki. Topla iki x eksi üç yaptı. on bire eşitmiş. Bunu karşıya paslarsak iki x eşittir on dört. X de buradan yedi olacaktır. Bize zaten x sayısı kaçtır diye sormuşlar. Ceyhan diyeceğiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir başka örnekle. Diyor ki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bu tür bir ifadede biz negatif bir faktöriyelden bahsetmedik arkadaşlar.
Doğru mudur? Negatifimiz yok faktöriyelde. O yüzden sınır sayılar dört, üç, beş. İşte burada üç, dört, beş hangisi kullanılırsa hepsine uyar. üç koyduk, üçten dört çıktık, negatif sil. dört kullandım. dörtten dört çıktım sıfır, dörtten üç çıktım bir, beşten dört çıktım bir, dörtten o okey. Uygunu bu beşte uymayacaktır. N'e dört vererek geliyoruz. sıfır faktöriyel artı dörtten üç çık bir faktöriyel bölü beşten dört çık bir faktöriyel artı sıfır faktöriyel. İkisi de birdi. bir, bir daha iki. Bu da birdi, bu da birdi. iki. iki bölü ikiden bir cevabına ulaşırız. Ceyhan dedik. Geldik bir başka soruya. Diyor ki x eksi iki faktöriyel bölü x eksi üç faktöriyel küçükmüş üçten eşitliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Şimdi ben şöyle düşünüyorum. üçten aşağıda sıfırım, işte birim, ikim var. Bunları temin edebilecek x değerleri neler olabilir? Ona bakacağız. X doğal sayıları demiş. Şimdi sıfır kullansaydık, burayı sıfır yapsaydık x'e iki gerekirdi. Ama sıfır olması için de sıfır tabi bizim için faktöriyelde eşiti var ama sıfırı kullanamıyoruz. bir yaptığım zaman burayı sıfırda tutabilirim. Hatta şunları üçten küçük olan sayıları temin edeceğiz diyelim. Bunları değil de şunu konuşalım. X'e iki verdik. X'e iki verince hocam burası sıfır faktöriyel ama burası negatif oluyor. Sil o zaman. X'e üç verdik. üçten iki çıktı bir faktöriyel bölü üçten üç çıktı sıfır faktöriyel. bir bölü birden bir sağlar, uygundur. üçü aldık. X'e dört verdim. dörtten iki çıktık iki faktöriyel zaten iki idi bölü dörtten üç çıktık bir faktöriyel iki bölü birden ikiyi sağlayacak, bu da tamam. X'e beş verdim. beşten iki çıktık üç, altıya fırladık zaten. beşten iki çıktık yani üç çıktı iki faktöriyel. altı bölü ikide üçü verecektir. Tam eşit geldi. Küçük olması lazımdı. Bu da gitti. Yani sağlayan iki değer varmış. üç ve dörtmüş. Bizde kaç farklı x doğal sayısı vardır diyor. iki tane diyoruz sevgili arkadaşlar. Devam edelim bir başka soruyla. Diyor ki işleminin sonucu kaçtır? Bu tür sorularda yine parantezi kullanacağız. Enli sorularda da bunlarda da küçük olan pay ve payda da küçük olan parantezini dikkate alırsak sekiz faktöriyel parantezini açtım. dokuz, dokuz çarpı sekiz faktöriyel yok mu? O yüzden dokuzu tercih ettim. Eksi kendisinin gelmesi için bir bölü. Sıklıkla böyle sorular tercih edilmiş arkadaşlar. Bakın çıkmaz demeyin, bu sorular hep sorulan sorular içerisinde gelmiş. altı faktöriyel burada küçük. Kendisi için bir artı, burada da yedi. Şimdi sekiz altıya kadar yürütüyoruz. Bunun mantığında çok soru çıkmış karşımıza lisanslarda özellikle. sekiz, yedi, altıya kadar sürükledim. Şurayı da hesapladım. sekiz bölü altı faktöriyel çarpı sekiz. Şunlar gitti, şunlar gitti. sekiz kere yedi elli altı cevabına ulaştık değerli arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. on faktöriyel artı on bir faktöriyel on iki faktöriyel toplamının hangisine tam bölünemez? Ne demiştik böyle sorularda? İçinde çarpan bulundurmuyorsa tam bölünmez. Bu yüzden hemen ortak parantezimi bir kullanıyorum. on faktöriyelin ortak olduğunu gördüm. on kendisi artı bura on bir çarpı on faktöriyel, bura on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyele kadar düşünüp hemen kendisi için bir, on faktöriyel burada on bir, burası da on bir çarpı on iki şeklinde kapattım. Tekrar şurayı düzenlersem on iki olur. Burada da on iki var bakın. İyice en çarpım durumuna gelene kadar götürüyoruz. on faktöriyel duruyor. Şurasında on iki var mıdır? Bak burası on iki, burada da var. on iki parantezine tekrar alalım. bir artı on bir yine on iki gelmiş oluyor. Yani on faktöriyel çarpı on ikinin karesi de diyebiliriz. Şuraya. Ne diyordu bana? Bölünemez. Şimdi yirmi yedi dokuz çarpı üç değil mi? Her türlü dokuzu üçü buradan buluruz. Buna tam bölünür. otuz üç on bir çarpı üç değil mi? Şimdi üç var da on bir çarpanı yok. Bu kardeşimiz bir beklesin. dokuz çarpı beş. Biliyorsunuz ki birden ona kadar olan sayıların çarpımı var şurada. O yüzden dokuzu da alır. beşi de, bu da tamam. on iki, altmış dört sekiz çarpı sekiz diyebilirim. Her türlü şundan bir dört, şundan bir dört, buradan bir sekiz. Her türlü çalar buluruz. O da tamam. on iki çarpı yedi hocam. on iki zaten elimde mevcut. yedi de önden gelir. O da tamam. Demek ki otuz üçe tam bölünemiyormuş. Devam edelim. Diyor ki A faktöriyel eşittir yirmi dört ise A artı B toplamının en büyük ve en küçük değerleri toplamı kaçtır? Şimdi bu tür sorular çıkmış sorulardan alıntıdır arkadaşlar. Şu ikisi de. Bunun mantığını anlatmak için sorduk. Şimdi bize bu tür bir soruda verilen ifadede faktöriyelli bir eşiti var mı sayının? Bakın faktöriyelli. Kimdi bu? yirmi dört dört faktöriyeldi. O zaman ben bunu dört faktöriyelle sıfır faktöriyelle sağlatırım. Ondan sonra dört faktöriyelle bir faktöriyelle sağlatırım. Bir diğeri de işlemin eşiti olan yirmi dört faktöriyel ve bir eksiği yirmi üç faktöriyelle sağlatılır. Şimdi bize diyor ki en büyük, en büyük bunlar. yirmi üç, yirmi dört daha kırk yedi yapar. En büyük ve en küçük değer, en küçük değer de şuradan gelecektir. dört artı sıfırdan dört. Ne diyor bana? Toplamı kaçtır? Bunları toplarsam elli bir cevabına ulaşmış olurum. Bursa diyeceğiz. Kaç farklı değer alır A B deseydi, A B ikilisi bir, iki, üç diyecektik. Bir altında hemen bununla ilgili bir soru var. Bu da çıkmış bir soru örneğine benziyor diyemeyiz. Tamamen kendisi zaten çıkan bir soru ama soruluş şekli farklı olabilir. Şimdi biz bunu x faktöriyel bölü y faktöriyel haline getirip yüz otuz ikiye gittik. Şimdi buradaki sayı faktöriyelli bir eşiti yok. O zaman sen de şöyle yaklaşacaksın bu soruya. Ardışık Hangi iki sayının çarpımı diye bakacaksın. Tamam mı? Yani on bir çarpı on iki hocam bu sayı. Burada otuz olabilir, beş altı, işte yetmiş iki olabilir, dokuz sekiz gibi. Bunu belirledikten sonra x sayısı büyük olan sayıya, yani on ikiye, y sayısı da onun iki eksiğine bak. Büyüğün iki eksiğine, yani on. Teyit edelim hemen. on iki faktöriyel bölü on faktöriyel dersem arkadaşlar on faktöriyel eşittir on iki çarpı on bir çarpı on faktöriyelde bıraktım. on faktöriyeller sadeleşti. yüz otuz ikiyi sağladı mı? Sağladı. Sonra ne diyor bana? X Y ikilisi vardır. Bir tane bulduk. on ikiye onmuş. Daha sonra biraz önce öğrettiğimiz gibi her zaman birisi bir işlemin eşitine, bir diğeri de bunun bir eksiğine eşittir. Yani yüz otuz iki faktöriyel bölü yüz otuz bir faktöriyel mi hocam? Aynen öyle. Hemen bir teyit edelim. yüz otuz iki çarpı yüz otuz bir faktöriyelde bıraktım. Bu hepsinde geçerli. En büyük değer sorularında da aklınızda bulunsun. Şunlar eridi. yüz otuz ikiyi sağladı. Demek ki biri de yüz otuz ikiye yüz otuz birmiş. Kaç değer alır diyordu. İki tane X Y ikilisi var diyebiliriz. Geldik son bir soruya. üç tane soru bağladık bunda da arkadaşlar bu soru tarzına. Üçüncüyü sorabilmem için şurayı küçük tutmam lazım bu tür sorularda. Zaten öyle ayarladık. Şimdi diyor ki x sekiz faktöriyel eşittir iki çarpı iki üzeri x çarpı y. X ve y elemandır doğal sayı olduğuna göre x en çok kaçtır? Zaten en az diye sormasının bir manası yok. Burada yatıyor. Doğal sayı sıfırdır. X de sıfır alabilir ama en çok değeri nasıl bulunuyor? Şimdi buradaki sayı x'in sorulan tabanı asal değilse asal değilse bura hazır zaten. Asallaşacaksınız. Asal yap. Yani hocam asal yaptıktan sonra da büyük olan asalı kullanacaksınız. Örneğin orada altı üzeri x olsaydı iki üzeri x çarpı üç üzeri x diyecektik ve biz bu soru çözümünü yaparken üçü kullanacaktık. Ama burası zaten hazır. Bu başka bir şey için anlattım. sekizi sürekli dörde bölüyor. Ya ikiye bölüyorum pardon. Bölümleri topluyorum. dört kere. Yine ikiye bölüyorum. iki kere. Yine ikiye bölüyorum. bir kere. dört, altı, yedi. X eşittir yedidir direkt. Bu üssü de önemli. Tam x direkt burada kendisi olduğu için x en büyük değeri yedidir dedik. X en çok nasıl bulunuyormuş? Bu tabandaki sayı asal değilse asallaştırıyoruz. Büyük olan asalı kullanıyoruz. Eğer bura asalsa zaten büyük tercih edilecek. Onun kuvvetindeki x'e buranın bölümlerin toplamı eşit oluyor. Dedi ki adam bize x'in alabileceği değerler toplamı. Şimdi tanımımızda x ve y doğal sayı değil miydi? Bu yüzden X'in alabileceği değerler toplamı en çok nereye almış? yediyi almış. Sıfırdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediyi alır demektir. Doğal sayı dediği için. En çok yediyi aldığına göre bunları da alabilir. O zaman x'in alabileceği değerler toplamı dediğine göre yedi çarpı sekiz bölü iki desem kısaca dört, yedi kere dört yirmi sekiz cevabını bulmuş olurum ikinci sorum için. Üçüncü soru sorulmuş bir soru. Çıkmış yani. X en büyük değerini aldığında y kaçtır? E doğal olarak sorumuzun hemen orijinal haline dönüyoruz. sekiz faktöriyel, şuraya hatırlayın, eşittir iki üzeri x çarpı y idi. O zaman ben geliyorum ikiyi en büyük değer olan yediyi yerine yazıyorum y'yi bulmak için. sekiz faktöriyel ne demekti arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar olan sayıların çarpımı demekti. Y'yi yalnız bırakmam için ben iki üzeri yediye her yeri bölmeliyim. O zaman bir, üç, iki çarpı üç, bir tane de buradan aldık. üç de buradan aldık. Bütün hepsi gitti ikilerin. Y eşittir. Ne kaldı arkadaşlar? beş, on beş, yirmi bir. on beş çarpı yirmi birmiş. Bakalım ne geliyor? on beş çarpı yirmi birimiz. bir kere beş beş, bir kere bir bir, iki kere beş on bir elde, iki kere bir iki, bir de elde üç. beş, bir, üç yüz on beş cevabına ulaşmış oluyoruz değerli arkadaşlar. Evet, faktöriyeli bu şekilde aktarmaya çalıştık arkadaşlar. Örnek soru çözümümüz ve kısa pratik notumuzla. Bir sonraki videomuz ardışık sayılar olacak. Temel kavramlardan ardışık sayılarla gideceğiz. Bu videoyla beraber temel kavramlardan baştan aldık arkadaşlar. Bir kamp sistemi başlattık. Adam akıllı baştan sıfır çalışalım diye. Sayı kümeleri, tam sayı çeşitleri ve faktöriyel üç videomuz tamam. Temel kavramlar üstünde çok fazla durmanızı istiyorum. Çünkü matematiği burada oturtacağız. Ardışık sayılar, asal sayılar ve çözümleme konusuyla bu, bu bölümü bitirmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.